Özellikle uyardı. Ve Sarıkamış'a gideceğiz. Sarıkamış Harekatı'nın 98. yıl dönümü için Kars Sarıkamış'ta tören düzenlendi. Törene İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, Jandarma Genel Komutanı Bekir Kalyoncu ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Sarıkamış şehitleri için düzenlenen tören yoğun kar yağışı altında başladı.
Rus birliklerinin gerisini keserek bölgedeki Rus birliklerini imha edecektir.
Adeta o günleri hatırlatan bir hava vardı.
Birlikleri.
Törene İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, Jandarma Genel Komutanı Bekir Kalyoncu ve binlerce vatandaş katıldı.
Gözünü kırpma.
Törende konuşan Şahin, imkansızlıklar içindeki Mehmetçiğin yaptığı fedakarlıklara değindi.
Yanar elin derler. Çünkü yanmak son derece büyük bir amaç içeren bir harekat. Düşmanla karşılaşarak ama düşmandan daha ötede ve öncelikle doğa şartlarıyla karşılaşarak adeta iki cepheli bir savaş olarak gerçekleşmiş ve ikinci cephe Türk askerinin o gün sıkıntıya düşmesine neden olmuştur. Türk askerinin, Mehmetçiğin hangi ağır şartlarda hangi üstün fedakarlıkları vatan müdafası için ortaya koyacağını ve koyduğunu Sarıkamış Harekatı'nda çok açık bir şekilde gördük. Kars, Manisa ve Uşak illerimizden törenimize iştirak eden çok saygıdeğer millet.
Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, anma törenlerine katılan gençlerin şehitlerin ruhlarını şad ettiklerini vurguladı.
Bu gençleri doğuran analardan, bu gençlerin dünyaya gelmesine vesile olan babalardan Allah bin kere razı olsun. Şüheda arkaya baktığında, bu gençlerin tekbirlerini ve şehadetlerini duyduğunda muhtemeldir ki bir kere daha, belki binlerce kez daha vatan sana canım feda dedim ama hakikaten uğruna can feda edilecek bir vatan, hakikaten uğruna can feda edilecek nesiller var ardımızda deme imkanını yakaladılar. Bir kere de